İlk önce muzlu kekimle başlıyorum. Şimdi ilk önce kalıbımı bir göstermek istiyorum. E, çünkü böyle kekimi ters çevirdiğim zaman üstünde bir muz görünsün istiyorum. Böyle hafif böyle, e, karamelize olsun. E, kekimin içinde şeker kullanmayacağım ama burada sadece biraz tereyağıyla yağladım, e, kalıbımı ve çok hafif bir şeker serpiştirdim. E, bunu yapıyorum ki hem bir tabii ki, e, muzlarım, e, yapışmasınlar hem de böyle çok minik, çok hafif hafif yanığımsı ve karamelize bir tabaka böyle muzların üstünde oluşabilir. Eğer buradaki şekerden de çekinecek olursanız sadece, e, tereyağı sürmeniz, e, yeterli olacaktır. E, tereyağım var, erittim. Böyle her şeye başlamadan önce bence önce bir tereyağınızı eritin, bir kenarda hafifçe, e, bir ılınsın. İki tane muzum vardı, güzel yumuşak muzlar. Onları bir güzel çatalla da ezdim. Şimdi, e, aslına bakarsanız burada tek işlemim, yapmam gereken şey yumurta akını azıcık kabartmak. Onun için, e, yumurta akımı ilk önce mikser kazanıma bir koyuyorum. Bir tutamcık tuzu atacağım içine. Bu bir tarafta çırpılıyor. Şöyle minik bir kontrol yapacağım. Şimdi şekerli çırpılmış ile şekersiz çırpılmış yumurta akı arasında form olarak, görüntü olarak epeyce bir farklılık oluyor. Ee, şeker biraz daha pürüzsüz, biraz daha sıkı, daha, e, sağlam görünen bir merenk olmasını sağlıyor. Ama şekerim olmadığı için burada böyle görüyor musunuz bilemiyorum ama şu anda böyle sabun köpüğü gibi bir görüntü var. O kabarcıkların sadece bir tık daha küçülmesini bekleyeceğim. Hiçbir zaman şekerli gibi bir görüntü, e, hedeflemiyorum, beklemiyorum ama birazcık daha devam ediyorum. Şu anda artık yeteri kadar yoğunlaştı. E, akışkan değil en azından. E, yumurta sarılarım ayrıydı zaten. Bir kabın içine boşaltıyorum. E, balımı koyuyorum birazcık. E, bazen bu iki muz aslında, e, tatlandırmaya bile yeterli oluyor. Ben birazcık destek için, e, azıcık bal ilave ettim içine. Şöyle yumurta sarılarıyla balı hafifçe karıştırıyorum. Çok büyük bir hareket beklemiyorum orada. Erittiğim ve, e, bu işi her şeye başlamadan önce yapmıştım. Azıcık serinledi tereyağım. Tereyağımı da şöyle içine boşalttım. İlk önce yumurta sarılı karışımımı bu merengimin içine bir boşaltmak ve hafifçe, e, karıştırarak bir fold etmek istiyorum. Hepsini birden boşalttım.
Şimdi zaten kuru malzemeler de gelecek buraya. Onun için öyle çok ciddi bir karıştırma işi yapmanız gerekmiyor. Şöyle biraz bir yumurta aklarının o parçaları, e, biraz dağılsın yeterli. Evet. Ondan sonra da aslına bakarsanız her şeyi birden, önümde kalan her şeyi birden koyacağım içine. Sırasının da bir önemi yok. Toz bademlerim var. Yulaf ezmem. Hindistan cevizim. Şurada azıcık bir tuzum var. Oradan şöyle bir iki tutam alayım. Kabartma tozumun hepsini koyuyorum. Birazcık da vanilyam var. Yine ondan şöyle bir tutam olarak alacağım. Ve de erimiş muzlarım var. Ee, ezilmiş pardon muzlarım var. Artık spatula ile her şeyi birbirine karıştırıyorum o kadar. Kek kalıbıma koyacağım. yüz seksen dereceye ayarladım fırınımı. Tahmin ediyorum maksimum yarım saat. Ama dediğim gibi yani bu kalıbınıza göre çok değişiklik gösterir. Siz her zaman çok fazla dakikalara takılmadan bence kendi kontrolünüzü yaparak hareket edin. Evet. Şimdi yüz seksen dereceye gidiyorum. Bir yirmi dakika sonra falan ilk kontrolümü yapacağım. Ee, tahmin ediyorum maksimum yarım saat kalacak fırında. Evet, e, unsuz ve şekersiz hazırladığım, e, muzlu kekim, e, fırından çıktı. Harika bir görüntüsü var. E, un kullanmadım. İçinde, e, Hindistan cevizi, badem, e, ve de yulaf ezmesi kullandım. E, şimdi bunu, bu reçeteyi mesela bir tadın, eğer tatlı gelirse size, e, balı koymayabilirsiniz. Dediğim gibi iki tane büyük muz içinde de var. Bazen o yeterli olabiliyor onu tatlandırmak için. Ben ekstradan azıcık, e, bal takviyesi yaptım. Afiyet olsun.